Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi iki bin on sekiz sürümünü oynayacaktık Brawl Stars'ın. Siz beş like attınız. O yüzden yani çektik. Şimdi bugün bu videoya yine beş like gelirse beş like gelirse yine ee, bir de yorumlara hangi oyunu istiyorsunuz onu yazın. beş like gelirse bir de aşağıya istediğiniz oyunu yazar, yazarsanız yoruma onu çekeceğim. En çok en çok gelen yorum, en çok istenen oyunu çekeceğim yani. Şimdi daha hesabı yeni açtığım için tek Shelly var. Ee, önceden bir hesabım vardı da onu ona giriş yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden bu hesapta devam edeceğim. İkimiz de Shelly'yiz. Şimdi ortaya bir gidelim. Şu yükleri bir alalım. Bizimki ne yapıyor hiç bilmiyorum da. Şunu al. Heh. Dur, Nita geliyor. Nita da gerçi hiç vurmuyor da. sekiz yüz vuruyor yani. Dur, onu alırım. Gel. Onu köpek gibi çağırıyorum. Ayı olsa da. Bul geliyor. Bul. Sen ilk kendini bul. Lan. Kaçamadık. Şuradan kaçacaktık da neyse. Yine kurtulduk. Onu alır bizimki, güzel. Şu Nita'yı bir alalım. Biz bu koltuğu alırız. Hatta bot bir. Burada birisi var. Nita varmış. Bul gelecek sekiz yüklü. O Nita ne vuruyormuş öyle lan? <laughs> Daha demin hiç vurmazdı. Şimdi var ya. Ne yani? Öyle bir vuruyor ki arkadaşlar. Sesi biraz kıstım. Yani oyunun sesi gelmesin size diye. Şimdi burada Shelly'yi bir yükseltelim. Dükkanda hiçbir şey yok, boş. Geç. Şimdi on beş kupa olursak Nita'yı açacağız da. Yani açamıyoruz. Çok zor maçlar. Şimdi maça giriyoruz. dokuz. Oyun dokuz kişiyi buldu. Tamam, onu buldu. Kimler var? Colt, Nita, Shelly. Bir de kimdi? Onu görmedim ben. Shelly ama birisi. Ötekisini görmedim.
Biz ikimiz şu kut, bu kutuları alıyoruz. Bak buradan bir şeyli geliyor aşağıdan. Dur. Alır mıyız? Alır, alamayız. Alamayız. Kaç. Kaç. Dur dur dur. Git git. Bizimki ulti çaktı. Bak canını doldur. Arkadaşlar Hayra diye birisi var da yani. Daha Hayra'nın adını yazmayı bilmiyor. Hıyra yazacağı yerine hıyar. Hıyra yazacağına yerine normal Hayra yazmış. Ee, biz ona hıyar diyoruz. Büyük esprimiz. Yeni bir espri buldum. Hayra yerine hıyar. Şimdi biz bunu alır mıyız? Dur orada şey var. Frank var. Onu belki alırız. Ultimiz var. Şurada. Hop. Uy, tekledim tekledim. Bir ultimde öldü adam. Ben bu Jesse'ye giderim. Arkadaşı nerede bunun? Dur bunu aldık. Uy, kaç vuruyorum lan ben öyle dipten? dört bin yedi yüz vuruyorum. Tamam birinciyiz. Kaç kupa? sekiz. sekiz kupa aldık. Bir tane de anahtar aldık. Tamam Nita'yı açtık. Bir şey aldık mı? Başka yok. Şimdi ayımızı aldık. Nita'mızı. Şimdi ne olsun? Nita mı oynasak bu maç? Ama Nita az vuruyor yani. Hiçbir şey yok ki eski Brawl Stars'ta, bu ne? İki tane şuraya dört tane mod eklemişler. O kadar bir şey yok. Şöyle kay kaydıramıyoruz ki. Neyse kimi geçsek? Shelly iyi ya. Shelly iyi. Adama bir vuruyoruz ölüyor adam. Ben o Nita'yı alırım dedim de kaçtı. A F K duruyordu. Hop. Yükünü çaldım adamın. Nerede o? Hadi aldık güzel. Ben bunu aldım. Tamam bu da gitti. Barley'i alır mıyız? Aldık. Şuradaki Shelly'yi. Dur. Shelly doğdu. Hayırdır kardeşim sen? Oy ne yaptım ben öyle? Arkada, arkadaşımı bekleyeyim ben. Az kalsın bir iki alıyorduk. Tamam onları alırsan şunu al. Tamam. Bu El Primo'yu aldık.
Şimdi bunları alabilirsek çok güzel olacak. Dur. Şunun ayısını ayı vurmadı daha demin. Hayır. Can dolduralım. Sonra da şu ayıyı alalım. Hayır ya, o şu ayı sıkıntı yaratıyor bize. Ulti. Oy, güzel oynadı bizimki öyle. Hop. Oy. Ben neyim böyle? Yine bir tane anahtar aldık. Güzel. yirmi altı kupada bir şey veriyor mu? Kutu veriyor. Güzel. Şuradaki kutumuzu alalım. Bir şey çıkacak mı? iki yazdı. Bir şey çıkmadı. Zaten bunun, bu kutulardan karakter çıksa var ya, öyle bir şaşıracağım ki yani. Kutulardan karakter çıkmıyor. Tamam hadi. Kutular güzeldi. Star hediyesi var da yani. Kutulardan bir şey çıkmıyor. Gerçi star hediyesinden de çıkmıyor da yani. Bir farkı yok. Oyunda yani karakter kupa kasarak, kupa kasarak, kupa ödüllerini alarak, Brawl Pass'i kasarak öyle devam ediyoruz oyuna. Star hediyelerinden bir şey çıkmıyor. Ulti atamadık ya. Ulti atsaydık güzel olurdu. Orada bir Daryl var. Ultimi ona öyle bir atasım var ki. Canım çok istiyor ona ulti atmak. Şöyle gideceğim de. Ya hayır ya. Sen git ya. Ben Daryl'la sataşacaktım ben. Adamın bir mermisiyiz. Nasıl sataşacağız biz buna? Adamın bir mermisiyiz. Biz ona sataşıyoruz. Bak şu kutuyu alıp videoyu bitiririm. Haberiniz olsun kardeşler. Shelly devam. Nita'yı hiçbir zaman seçmeyeceğim. Hadi be, yürü be. Tamam, girdi. Şimdi ne yapsak? Oradan birisi geliyor. Kim o? Ben bu Penny'yi alırım. Tamam, rahat aldık. Çok rahat. Bunu, bunu alır mıyız? Bunu da aldık. Şunu da aldık. Aga maçı ben taşıyorum. Bunu da aldık.
Daha demin burada duvar gözüküyordu. Dur. Biz onu bir alırım. Alalım. Gel. O iki kişiler bir de. Barley sıkıntı yapıyor ya. Barley olmasa güzel olurdu. Şunu alır alırız alırız. on beş yükümüz var. Alabiliriz. Bak şöyle dojlarsak güzel olur. Dojlayamıyoruz ki, neyse. Dojlamak yerine aldık. En iyisini yaptık. Taret dojlanmıyor maşallah kardeşim. on, on dörtlüklü bir şeyli gördüm. Onun için bir kasılalım. Dur. Ya yardım et. Yardım et. Shelly ne yapıyorsun sen orada? Git. Lan. Aga bak. Poco. Poco olmasa. Neyse. Ee, ödülümüz boş. Şimdi hadi senden bir şey bekliyorum. Çıkmayacak da gerçi. Çıkmadı, evet. Bildiğim gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.